Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ben Enes Durmaz Gider. Eğitim T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli dostlar, bu videoda sizlere Mevlid'de okunan en meşhur ilahilerden bahsedeceğim. Öncelikle iki saniyenizi ayırıp şu köşeden kanalımıza abone olursanız sizlerin desteğiyle yepyeni İmam Hatip adayı arkadaşlarımıza ulaşma fırsatımız oluyor. Rabbim Celle Celaluhu sizleri ve bizleri yolundan ayırmasın. Şimdi gelelim ilahilerin bölümüne tek tek. Kimisi cenazede, kimisi bebek mevlidinde, kimisi işte normal bir mevlidde, iş yeri açılışı olabilir ya da e, insanlar kendi aralarında bir mevlid tertip ediyorlar. İşte evde bir Kur'an okutulsun babında. Şimdi bu ilahilere sırasıyla sizlere e, seslendirelim inşallah. Mesela bazı ilahiler vardır ki genelde bütün mevlidlerde okunur. Mesela annem ilahisi, babam ilahisi, bunların hepsi çoğu mevlidlerde okunur. Ben ilk önce babam ilahisi, sonra da annem ilahisini seslendireceğim sizlere. Yuvamızın bekçisiydin, gönlümüzün sevgisiydin, ciğerimin paresiydin. Ey benim çileli babam, ciğerimin paresiydin. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Aman babam, canım babam. Bu ilahi bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi hepsini tek tek seslendirmeye kalkarsam video gerçekten çok uzun sürer. Bu ilahi not alın arkadaşlar. Mutlaka çoğu mevlitlerde okunuyor. Şimdi gelelim annem ilahisi. Annem ilahisi de üç dört e, farklı çeşidi var. Genel olarak benim okuduğum ilahi şu. Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem can feda sana. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem doymadım sana. Sonra cenaze ilahisi, en meşhuru şu. Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye Çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Aynı zamanda yine cenazede okunacak diğer bir mevlid, Abdurrahman Önlü'nün çok güzel, ben çok hoşuma gidiyor. Belki yarın, belki daha önceleri diye bir ilahisi var. Gerçekten her cenaze mevlidinde bunu okuyabilirsiniz. Mesela Hani deden, hani ninen nerede? Kanmayalım bu dünya bir eğlence. Bakmıyor Azrail yaşlıya gence. Dönüşü yok kabir bizi bekliyor. Gel uyansana. Belki yarın, belki daha öncedir. Ölüm ne yaşlıya ne de gencedir. Sırası gelene kefen biçilir. Azrail gelmeden gel Rabbine dön. Bu gel Rabbine dön gerçekten insanı duygulandırıyor. Şimdi gelelim hac ilahisine. En meşhur okunanlardan bir tanesi Canım Kabe'm varsam sana. Bunun biraz dışına çıkalım. Ağlaya ağlaya yollara düştüm. Şükür olsun muradıma kavuştum. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Bu ilahi gerçekten özellikle hacı adaylarını çok duygulandırıyor. Ben bu ilahiyi kesinlikle arkadaşlar okumanızı tavsiye ediyorum. Yine canım Kabe'm varsam sana, onu da okuyabilirsiniz. Ondan başka Abdurrahman Ölü'nün yine bir ilahisi vardı Abdurrahman Önül'ün. O da şu: çok zamandır ağlarım ben, sana geldim ya Muhammed. Bunu iki kere söylüyorsunuz. Halim yaman bak perişan, Sana geldim ya Muhammed, sana geldim ya Muhammed. Gerçekten bu ilahi de insanı böyle tüylerini diken diken ediyor mevlütlerde. Özellikle bir de ses sisteminiz güzelse bu da e, ala ra'si vel ayn olur. Nurun ala nur olur. Gerçekten insanlar tarafından da böyle hoş bir e, mevlid cemiyeti olur. Şimdi geçelim. Bebek mevlidlerinde okunan ilahiler nedir mesela? Muhammed dünyaya geldi, melekler tebriğe indi, cihan muradına erdi, can Muhammed, nurdan Ahmet, cihan muradına erdi, can Muhammed, nurdan Ahmet. Sonra bir başka ilahi, Medine Günü ilahisini mutlaka okuyun. Ne kadar da çok sevmiş seni Medine gülü Muhammed Nebi, senden daha güzel üstünü yoktur Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Bu benim e, anlatmış olduğum ilahiler, daha doğrusu seslendirdiğim ilahiler e, genellikle böyle cemiyetlerde okunan ilahiler. Tabii ki siz e, daha farklı ilahiler de seslendirebilirsiniz arkadaşlar. İlahi repertuarınız geniş olabilir. Geniş olmasının da size büyük yararları olacak. Çünkü e, gitmiş olduğunuz ortamdaki duruma göre bazen istek de isteyebilirler. Yani gittiğiniz güzel bir ses sistemi var. E, sesiniz de güzel gerçekten. Benim gibi karga sese sahip değilsiniz. E, dediler ki hocam şu ilahiyi de seslendirir misin dediler. Siz de o ilahiyi rahatlıkla seslendirebilecek bir repertuara sahip olmanız lazım ki gittiğiniz yerde biraz da mahcup olmayın işin açıkçası.
E, bu işler e, şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar Mevlid'e ya hocam Mevlid Kur'an'da yok, İşte dinimizde Mevlid aslında yok gibi böyle bazen ithamlarla karşılaşıyoruz. Çoğu yerde arkadaşlar bu Mevlid-i Şerif'i sizlerden istiyorlar ki bence bir mahsur yok. Çünkü Allah'ın Resulüne aşkla, muhabbetle yazılan bir şiir, bunun zararı olmaz. Bu yüzden yararı olur ama zararı olmaz. İnsanları gerçekten bir araya getirmeye vesile oluyor. Bu yüzden bu gibi e, fikirlere kapılmayalım arkadaşlar. Vazifemizi yapalım. Gittiğimiz yerlerde bu Mevlid-i Şerifleri güzelce ezberleyelim, ilahileri ezberleyelim, insanlara okuyalım ki insanlara hangi şekilde e, veya nasıl bir şekilde bu İslam'ı ısındırırız, dinimizi onlara bir nebze olsun anlatırız. E, elimizden geldiğince bizler de hem mevlütlerde hem de Kur'an-ı Kerim programlarında araya da birkaç tane güzel söz e, koyarak güzel bir şekilde programı, cemiyeti hazırlamış olabiliriz. İnsanların istifadesine sunarız. Rabbim Celle Celaluhu sizleri ve bizleri yolundan ayırmasın. Kanalımda sizler için hazırlamış olduğum onlarca eğitim videosu var. Onlara da göz atıp bakmanızı tavsiye ediyorum. Yepyeni bir videoda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.